Evet, merhaba çiçek severler. Şok Market'teyiz. Şok Market'e monstera deve tabanı geldi tekrar ama ben öncelikle şöyle saksıları tekrar bir gözden geçirmek istiyorum. Bunlar da yeni gelmiş. Daha önce yoktu. Yeni yeni saksılar gelmeye devam ediyor. Satışa sunuluyor. 34,95 balkon saksısı bu gördüğünüzde 24,95 ve bu da 19,95. Evet. Yine böyle bu şekilde olan da 7,95. Saksılar gayet uygun fiyatları. Tabi litresine göre saksılar değişiyor. Evet, bu da 3,99. Sudan ucuz saksılar gerçekten. Çünkü saksılar bayağı bir pahalı. Böyle sebze yetiştirme kitleri ve çiçek tohumları var halen satışta bildiğimiz. Daha önce zaten yayınlamıştım. Yine bahçe ürünleri çiçek sulamak için. Bakın bu da 7 lira gördüğünüz saksı. İki farklı renkte, hatta üç farklı renkte. Böyle sümbül saksılar 7,99 fiyatı. Biraz büyük boyu 14,99. 95, 14,95 pardon. Evet, gördüğünüz gibi deve tabanı bitkisi bu şekilde boyutu. Bugün gelmiş. Fiyatı 69,90. Şöyle gerçekten boyutu gayet güzel. Yeşil ve sağlıklı. Fiyatı 69,90. Bugünden itibaren satışa sunulmuş. Şok Market'te genelde çarşamba günleri aktüel ürünleri satışa sunuluyor. Bu bugün gelmiş, böyle satışa sunulmuş. Gayet de güzel ve sağlıklı.